Evet. Yeni bir işimizi de, teleferik işimizi de sonlandırdık. Evet, Kalkandere'de bir iş aldık. Onu da bugün çatısını yaptık. Kulübesini falan, motorunu falan montaladık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sevimli Metal adına teleferiğimizi de yaptık. Gayet düzgün bir şekilde motorumuzu yerleştirdik. Evet arkadaşlar, takriben 170 metre. Takriben 170 metre kapma sistemi, asansör sistemi. Evet. Evet, çay da gelmek üzere. Evet, çatı ustamız Ali Bey Tüfekçi. Evet Şenol Bey. Ne düşünüyorsunuz kardeşim? Ramazan'da çalışmak biraz yorucu tabii, değil mi?
Yorucu, kandırdın yine beni. Hani 2 saatlik işimiz vardı.
Abi sonuçta hizmet yapıyoruz da.
<laughs> Evet, güzel oldu. Değil yani.
Nasıl işler nasıl kardeşim? İşimizi beğendin mi? Bir usta olarak anlarsın.
Evet, güzel, güzel. Güzel.
Evet, Sevimli Metal adına çalışıyoruz. Yapıyoruz abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Teleferimiz son derece gayet güzel. Hizmete devam.
A'dan Z'ye yapıyorum diyorsun. Ha?
Abi A'dan Z'ye yapıyoruz. Sevimli Metal adına. A'dan Z'ye yapıyoruz. Evet. Müşterimize hayırlı olsun.